Vedat abi.
Hemen
Gireyim mi daha sola?
Çağatay. Geldim kaldırdım yerine koyayım. Tamam.
Şimdi.
Ben de kendime de bakmıyorum.
Tut bakayım şunu.
Acele
Amors, Emre. Al şunu Amors resim yap. Emre'yi göreyim burada. Ya da seyri görüyor muyum? Bak bakayım. Oluyor mu?
Evet.
Biraz bas kafayı çevir abi. Çevir biraz. Biraz kaldır kafayı. Biraz da sana doğru çevir. Evet. Bu.
Seher var mı şu an?
Var.
Amors'ta resim yapıyorsun, burada Seher, doğru mu?
Evet.
Tamam, Amorsu ben atmıyorsun.
Evet.
Sen buraya yapıyorsun.
Evet.
Tamam.
Evet.
Kesmiyorum. Çünkü içeri girmiş oluyor.
Bir bakacağım. Bilmiyorum, görmedim, bir bakayım. Evet.
Bak abi sen.
Bırak.
Sen rahat rahat ol. Kesilmiş hali ama içeride miyim abi?
Yok ya.
Salih Usta biraz aynayı kendi soluna çevirsene, minik kendi soluna. Şu harika. Evet, buradayız, sonra yere döneceğiz. Kaldık, tamam. Beni şimdi kalkar mısın Seher benim için?
Temiz miyim abi? Seyret
Biraz harika.
Geldi, kalktın.
Evet abi.
Şu harika, teşekkürler, buyurun.
Usta rahatsız ediyor muyum burada?
Kayda gidiyor. Evet, kes sen. Ama fazla hareket etme.
O zaman
Alma alma. Niye yani?
İsmail rahatsız edecek miyim kardeşim?
Seher, soluna gidip sağına dön, beni gör Seher.
Bak sağ ol abi, etmez.
Ne?
Soluna git minik, sağına dön. Şu.
He?
3.
Tamam.
Neşem kutuyu öne doğru iter misiniz biraz?
Ben burada mıyım?
Resme girsin iyicene.
Ben buradan mı tutacağım? Ne istiyorsun sen?
Biraz daha itin, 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 itin. Ne?
Çağatay sen şöyle resimde yoksun, ben sana gir diyeceğim. Önce aynaya yüzünü tutuyorsun Neşem. Tut bakayım. Biraz ayna yüzüne çek yüzünü, yüzüne çek.
Beni.
Yukarı, dudağı soluna. Heh böyle.
Bak.
Kafanı da ama kafanı kaybediyorsun. Kamerayı görmen lazım hep. Bu. 3.
Nerede? Çağatay yok mu?
Geliyor.
Soluna mı?
Çağatay! 3, 2, 1, kayıtta.
Neşem kafanı sağa al biraz. Heh, sola. Gerdanlığı evet o da güzel. Gerdanlığı bolca koyacaksın. Kafanı biraz kamerayı gör. Kamerayı gör. Evet Çağatay gel.
Çağatay aynısını yap, gir oraya.
Girdim.
Yani.
Kamerayı gör Neşem. Çağatay.
Yüzüğünüzü satmak isteyen bayan var.
Ben yemin ederim borç için yaptım.
Neşem sola.
Mehmet'in karısıyım ben. Vallahi bak karnımda çocuğum var. Ya bu Feriha yüzüğü bir türlü satamayınca ben dedim bari satayım da borcu ödeyelim. Yemin ederim bak. Ya Mehmet bir çılgınlık yapacak diye çok korktum. Ne olur beni polise verme. Tamam. Bak karnımda bebeğim var benim. İyilik olsun diye yaptım. Yapma Allah aşkına yapma ya.
Hemen kapalı çarşıya gel. Hemen.
Evet, kestik.